Sakarya dizi çekimlerinin merkezi oldu, oluyor. Sevgili seyirciler, Kaynarca'da bir ulusal televizyon kanalında yayınlanmak üzere Esaret adlı dizinin çekimleri başladı. Bu da bölgenin tanıtımı için bir avantaj olarak görülüyor.
Dizinin çekimleri ekibin bir araya gelip pasta kesimiyle başladı. Başarılı bir sezon geçirmeyi diledikleri görüldü. Ekibin heyecanlı ve enerjik oluşu dikkat çekti. Çekimleri başlayan dizinin ne zaman başlayacağı ise merak konusu. Günlük yayınlanacağı ve dizinin önden stok edileceği varsayılırsa önümüzdeki aylarda başlayacağı düşünülüyor. Esaret dizisinin konusu Demirhanlı konağı acı bir haberle sarsılır. Ailenin lideri Kudretli Orhun Demirhanlı'nın ikiz kız kardeşi Afrika'da öldürülmüştür. Failleri cezalandıran Orhun'a artık yüreğindeki intikam ateşi yön verecektir. Afrika'dan dönerken içinde kor bir ateş, yanındaysa köle bir kız olan Hira vardır. Bundan sonra ne dünya eskisi gibi olacaktır ne de Orhun Demirhanlı. Kader çöl rüzgarlarını İstanbul'a sürüklerken bir mağrurla mağdur aynı yoldadır artık. Ve Esaret başlamıştır. Esaret dizisinde ilk açıklanan başrol isimler Faslı Güzel Mahassine Merabet ve Cenk Torun olmuştu. İlerleyen günlerde oyuncu kadrosu açıklandığında yeni gelişmelerle sizlerle olacağız.